Evet, Ala'ya gelen kamyonları, tırların hepsini bu vagonlara yerleştirdik. Vagonlarla deprem bölgesine gidecek inşallah. Elden ele taşıyoruz. Kıyafetler, battaniyeler, sular.
Gönder, gönder. Gönder, devam et.
Burada karavanımızla Ala Belediyesi'ne yatak, yorgan, battaniye getirdik. Ee, ve depremin altıncı günü kurtarma ekibimiz geri döndü. Onları karşılama vardı. Evet, Kahramanmaraş'tan kurtarma ekibimiz geldi.
Abiler, İşler Mahallesi'ne bu araç kalkıyor. İşler Mahallesi'ne. Yeni mahalleye araç kalkıyor.
Arkadaşlar, biraz önce şuradaki yetkiliyle konuştum. Yetkili, şuradaki yetkiliyle. Burada şu an için insan gücüne gerek yokmuş. Her şey paletliymiş. Koliler geldiğinde ee, haber vereceklermiş.